Federal Film Akademi'de ne öğrettiğimizi biliyor musun?
Değil.
Her şeyi geride bırakıp bize katılmak için hazırsan başlıyoruz.
Sen puştun tekisin.
Ah, bu kelimeden nefret ediyorum endüstri.
Dublaj,
Sen beni öldürüyorsun. 4 milyon dolar diyorum.
seslendirme,
Bu gece ufkumuzu daha da uzaklara açacağız.
hitabet, diksiyon,
On binlerce adamın arasında dursam bile tek başıma.
etkili iletişim,
Kıymet bilmeyenler beni rahatsız ediyor.
mikrofon oyunculuğu, duygu, vurgu ve tonlama, diyafram, ses nefes, animasyon,
İsveç peynirini nerede yapıyorlar acaba?
Mumya.
film,
Hiç gerek yok Bay Banner.
belgesel, reklam,
O pislik az önce beni tehdit etti. Onu ortaya
fragman. Her ne arıyorsan aradığın her şey Federal Film Akademi'de. Yeni gruplar eğitime başlıyor.